Hepinize iyi günler. Bugün Immortal RP'de olan petrolcü mesleğini anlatıyorum. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi F4'e basarak buradan build kit çıkartıyorum. Bu meslek bayağı uzun. O yüzden dikkatlice dinleyin. Güzelce anlatacağım. Bir tane drill tower alıyorum buradan. Place diyorum. Herhangi bir yere yerleştiriyorum. Sonra bu drill tower'ı <clears throat> güçlendirmemiz lazım. Bu alttakiler bu <laughs> donate için olanlar. <clears throat> Üsttekiler de normal user için olanlar. Bunların hepsini teker teker koyuyorum. Ve işlemi başlatıyorum. İşlemi başlatmadan önce F4'ten pipe alıyorum ve içine koyuyorum. Şu anda kendisi yapmaya başlıyor. Siz buna böyle bittikçe sürekli boru koyacaksınız. Bakın burada <clears throat> niye gerekli olan borular diyor. 7,5 saniyede bir boru gidiyor. Şu an 12 tane boru var içinde. İçine koyuyorum yavaş yavaş. Hepsini alıyor. Bu bir tamamlansın. Ben tekrar döneceğim. Evet, şu an drill tower'ımız yapacağını yaptı. Bu işlemde F4'ten build kit alıyorum ve burner alıyorum. Bu burner'ı da buraya koyuyorum. Ve tekrar içine gelip işte cooling boost, production boost, artı speed boost alıyorum. Buna da yapacağınız bir şey yok. Sadece yapacağınız beklemek. 305 saniye bekleyeceksiniz. Bu kadar. Tekrar burner işlemini yapınca ben geri döneceğim. Evet, şu anda burner'ımız durdu. Üstüne gelip disassemble diyorum. Bu işlemde yapacağımız tekrar build kit almak F4'ten ve pump almak. Pump'ı da koyuyorum hemen şöyle. Tekrar aynı şekilde buna da anti-jam alıyorum. Bunlar sıkışmasın diye. Bu korumak, bu da hız için. Ve F4'ten de barrel alıyorum. Barrel'ı buraya koyduktan sonra bir saniye. Kendisi otomatik yapıyor. Bu barrel dolacak işte. Dolduktan sonra F4'ten tekrardan build kit'ten refinery diye bir şey alıyorum. Gördüğünüz gibi. Buna da yine power up'lar alacağım. Speed boost alıyorum. Production alıyorum. Cooling boost alıyorum. Ve refining boost alıyorum. Şu anda bizim yapacağımız şey petrol premium dizel. Eğer bu donate'ınız varsa ultra seçin. Bizim şu an yapacağımız premium. Şu anda bunun dolmasını bekliyorum. Dolduktan sonra görüşürüz. Evet, şu anda petrolümüz bundan buna aktarıldı. E'ye basarak bunu da alıyorum. Ve eski barılı buraya koyuyorum ki daha çok şey yapsın. Şu anda buraya gidiyorum.
Envanterime bunu alıyorum bir kapla. Bu adama gidip bunu satıyorum. 7 litresi premium dizelde 134 bin lira. Petrolcü de bu kadardı. İyi günler diliyorum.